Ամէն։ Bugün okunan Avetan yaşanmış bir olay ama bize çok anlamlı dersler veriyor. Sağır, dilsiz bir adamın iyileştirilmesi. Arkadaşları onu getiriyorlar Hisus'a ve o sağır ve dilsiz adamı biraz uzaklaştırarak kulağına, diline dokunarak açılıyor. Yani Hisus'un insanları şifa verip özgür bırakmak için insanın önündeki tüm engelleri aştığına bir ispattır. Bir insanın gözünün görmemesi, kulağının işitmemesi, dilinin konuşamaması Allah'a inanmasına engel değil. Bedensel engelliliklerimiz ve hiçbir zaman bizim için bir engel değil inanmak için, bir iş yapmak için. Bakarsınız bir sürü insanlar görürsünüz, gözleri görmüyor ama avukatlık yapıyor. Okuyor. Yüreğinde Tanrı'ya iman var. Bunlar bedensel engelli, özürlü değil. Ama gördüğümüz halde, işittiğimiz halde, yüreğimizle ve aklımız iyi çalıştığı halde eğer doğru olan şeyi yapmıyor, Allah'a inanmıyorsak o zaman biz özürlüyüz. Yani onun affı yok. Diğeri söyleyebilir ki ben görmüyorum, ne yapayım, imkanım bu, kalkıp yürüyemiyorum, sana gelemiyorum. Kilisende sana dua etmiyorum, özürümü sen biliyorsun. Kaba engelimi sen biliyorsun dediği zaman buna bir şey yok ama yürüdüğün halde gelmiyorsan, yürüdüğün halde gözün gördüğü halde okumuyorsan, işittiğin halde Rab'be inanmıyorsun, sen özürlüsün, bunun kabahati yok. Görmeseydiniz, kör olsaydınız kabahatiniz olmazdı dedi Ferisilere. Onlar bildikleri halde her şeyi inkar ettiler. İnsanların büyük çoğunluğu Allah'ın sözüne kulak vermiyor bugün. Sanki insanlar sağır ve dilsizler. Ve sağır ve dilsizler ordusunu andırıyor bugün çağdaş insan. Ne Rabbin sözünü dinliyor, ne Rabbin çağrısını duyabiliyor. Ne de İncil'in mesajını anlayabiliyorlar.
Dilleri Rabbi yüceltecek yerde boş, anlamsız sözler saçıyor. Çünkü yürekleri kötünün zifiri karanlığının etkisinde. Bu yüzden dilleri de Rab'be övgüler sunmuyor, ona şükürler etmiyor. Tanrı'yı bildikleri halde onu yüceltmedikleri için yürekleri ve zihinleri karanlığın eline geçiyor. Sen nerede bir boşluk bırakırsan oraya yanlış dolar. Yüreğini boş bırakıyorsan, dilini övgü için değil de başka şey için kullanıyorsan, o yanlış şeylerle dilin alışır. Gözün onlara bakar, kulağın onlarla dolar. O zaman şu soruyu sormalıyız. Benim dilim ne söylüyor? Kulaklarım hangi sözlerin ardı sıra gidiyor ve onları arıyor? Eğer dünyanın boş ve anlamsız, yıkıcı sözlerini söylüyorsa dilim, kulaklarım boş, yararsız, yalan olan sözleri işitip doğruluğunu araştırmadan o sözlere inanıyorsa ve gerçeği reddediyorsa, bu olayda anlatılan dilsiz ve sağır insan benim. Bu hafta bir şey şahit oldum 2 gün önce, bir şey söylüyor birisi. Hem de toplumun yöneticilerinden. Bunu duydun mu diyor. Yoksa gerçek mi? Diyorlar. Sen araştırdın mı? Yok. Ama gerçekmiş gibi söylüyorsun. Bilmediğimiz, sadece işittiklerimizle gerçeği görmeden, araştırmadan biz hemen o dedikoduya yapışıp böyleymiş diye birini suçluyorsak, o zaman en büyük hata işliyoruz. Bizim yüreğimiz karanlıkta demektir. Zihnimiz aydınlanmamış demektir. Ama bir söz işittiğimiz zaman bize düşen bu doğru mu değil mi? Bunu araştırmak, doğruysa kabul etmek, yanlışsa reddetmektir. Başkalarının sözleriyle yola çıkmayın. Ve bu bizi yanılgılara götürebilir. O zaman biz dedikodularla hareket ediyorsak, o dedikoduları gerçekmiş gibi kabul ediyorsak, akılsızız, sağırız, körüz ve karanlıkta yaşıyoruz.
Tanrı'nın sesini ve sözlerini duymak istemeyen, o sözlere karşı ruhsal bir açlık duymayan, Tanrı'nın sözlerini paylaşmaktan ve konuşmaktan hoşlanmayan her insan sağır, dilsiz ve kördür. İşte bu günahlı insanın resmidir. Kör, sağır, dilsiz, kötürüm, günahlı bir insanı temsil ediyor. Eğer böyle biriysek, hemen düşünelim. Bizim için son değil. Bizi kurtaracak olan güç ve istek var Rab'dedir. Tövbe edip ona gitmeliyiz. O bizi karşılamaya her an hazır. Çünkü bu kendine getirilen kör ve dilsizi de kabul etti. Kendine seslenen, şifa arayan herkese şifasını verdi. Biz de böyle birisiysek, hastaysak ruhsal anlamda bizim gözlerimizin görmesini, kulaklarımızın açılıp gerçeği işitmesini sağlayacak Rabbimiz var. O bunu istiyor bizden. Dedikoduların, yalanın peşinden gitmeyi değil, gerçeğin peşinden gitmemizi istiyor. Çünkü diyor ki gerçek sizi özgür bırakacak. O güç de onda var. Onun sayesinde eğer gidersek kulaklarımız işitecek, gözlerimiz açılacak, dilimiz çözülecek, yüreğimizin sertliği, vurdum duymazlığımız ortadan kalkacak, onun çocuklar olma hakkını elde edeceğiz. Burada sağır ve dilsiz, Rabbin dokunuşuyla işitmesi ve konuşması mucizesi, Rab İsa'nın kim olduğu konusunda o gün etrafında toplanan insanlara, bugün de bizlere bir ışık tutuyor. Yeşaya 35. Bölümü okursanız, ben oradaki mesajları böyle sıraya koyarak yazdım. Mesih'in gelişi ve işleri konusunda belirtiler bildirdi o 35. bölüm. Orada diyor ki işte Tanrınız geliyor. Sizi o kurtaracak. O zaman körlerin gözleri, sağırların kulağı açılacak. Sevinçle haykıracak dilsizlerin dili diyor.
İşte Mesih geldiği zaman, yani kimden? Tanrı. Mesih bizim Tanrımız. O geldi beden alıp körlerin gözünü, sağırların kulağını açtı, kötülümleri diriltti, ölüyü mezardan çağırdı. Bu Mesih'in yani Tanrımızın yapacağı mucizelerin göstergesiydi. Ve çok güzel bir şey var. Yine devam ediyor 35. bölümde. Çöl ve kurak toprak sevinecek. Bozkır coşup çiğdem gibi çiçeklenecek. Çünkü çölde sular fışkıracak, ırmaklar akacak bozkırda. Biz Rab'den uzak bir yaşam sürüyorsak çölüz, kurak bir toprağız. Ama ancak Rab'le bizde yaşam olur. Bana iman edenin kişinin içinde diri su ırmakları akacak demesinin sebebi bu. İmanla başlayan bir yeşermem var. İmanla bir diri su olmam var. Çölüm, çölleşmem, bozkır olmam tamamen yok oluyor. Dilim onu yüceltiyor. Onun için ilahiler söylüyoruz burada. Sizin gelmenizle burası boş olan bir yer yeşeriyor birden ilahilerle, dualarla. Anlıyor musunuz? Burayı boş bırakırsak, bu ilahileri söylemezsek Rab de bir gün bize bunun hesabını sorar. Yine diyor ki çöl ve kurak toprak sevinecek, bozkır coşup çiğdem gibi çiçeklenecek. Çünkü çölde sular fışkıracak, ırmaklar akacak bozkırda. Her yanı çiçeklenip sevinçle coşacak, sevincini haykıracak, susuz toprak pınara dönüşecek. Ve insanlar Rabbin yüceliğini, Tanrımızın görkemini görecek. Okuyun elinizde onlar. İşte bu bölüm Jesus'un kim olduğuna ilgili ipucu içerir. Ancak çoğu insan bu ipuçlarından hareketle Jesus'la bağlantı kurmaktan aciz gibidirler. Çünkü kutsal kitap okumuyor. Tanrı'nın sözünü okumuyorlar. Tanrı'nın sözünün yaşam, hayat olduğu düşüncesi yok. O zaten yazılmış zamanında geçip gitmiş, tamam. Bitmiş onun şeyi. Öyle düşünüyorlar. Bunlar işte bu tarz düşünen insanlar gerçek sağır, kör, dilsiz ve akılsızlardır. Bu söyleyen kim söylüyor? Bunu ben söylüyorsam ben de akılsızım, körüm, sağırım, ölüyüm.
Tanrı'nın sözüyle bir bağlantım yoksa yaşayan bir ölüyüm. Eğer Tanrı'nın bize sağladığı bereketleri eksiksiz olmak istiyorsak, eksiksiz olarak Tanrı'nın vaatleri var, bereketleri var. Herkes Tanrı'dan bir şey istiyor. Huzur istiyor, zenginlik istiyor, mutluluk istiyor. İstemek hakkın. Bunun bir günahı yok. Ama bunun almanın bir yolu var. Bir şey almak istiyorsan onun olduğu yere gitmek zorundasın, değil mi? Yahut da onunla irtibat kurmak zorundasın. Şimdi ne diyorlar? Telefon et gelsin mi? Öyle bir şeyler var değil mi?
İşte gelsin mi? Getir.
Ne?
Getir. Getir ya. İşte gelsin.
İste gelsin. Ama isteyeceksin neticede. Bir hareketin var. Durduğun yerde olmuyor bu iş. Eğer Tanrı'nın bize sağladığı bereketleri, vaatleri almak istiyorsak, Tanrı'yla olan kişisel ilişkimiz asla tek taraflı bir yol değildir. Yani hani gidersin ya, o yol nedir? Gidiş geliştir böyle. O yola doğru gidersen Tanrı da sana doğru geliyor. Tanrı iman çift, yani çift yönlü yoldur. Sen ona gidersen o da sana geliyor. Karşılaşıyorsunuz bir yerde. Yani Tanrı'yla ilişkimiz her zaman çift yönlüdür. Bir tarafta Tanrı'nın bizim için sunduğu olanaklar, diğer tarafta ise bizim bu olanaklara sahip olmamız, elde etmemiz için verdiğimiz karşılık vardır. Bu durumu ekinci meseli çok iyi bize anlatır aslında. Bu mesel tarlaya tohum ekmeye giden bir adam hakkında. Bu tohumlar, o bölüme girmeyeceğim, sadece bir şey yapıyorum. Tohumu atıyor, biri yolun kenarına düşüyor sert toprağa, kimi dikenler arasına düşüyor. Meyve veremiyorlar bunlar. Onlar apayrı bir konu. Ama iyi toprağa ekilen tohum ise diyor, sözü işitip anlayan birine benzer diyor. Böylesi elbette ürün verir, kimi 100, kimi 60, kimi de 30 kat. Dikkat edersek, ürün veren adam buradaki üç kilit özelliğe sahip. İlki sözü duyuyor.
Çünkü bazı insanların kulağı var ama sözü duymuyor, işitmiyor. Rabbin bu sözde bir uyarısı var. Kulağı olan işitsin diyor. Her insanın kulağı var. Kime diyor bu? Yani kulağın var ama bunu işletmiyorsan o kulak sağırdır. Gerçeği işitmiyorsan sağır kulağın vardır. Gördüğün halde gerçeği inkar ediyorsan kör bir gözün var. Bakıyor ama görmüyor. Çünkü yüreğinde iman yok. Ben onun için bazen sorarım neyle görür insan diye, gözüyle diyorlar. Gözüyle bakar. İnsan yüreğiyle görür. Eğer yüreğinde nefret varsa birine karşı görürsün onu ama nefretle bakarsın. Çünkü görüşün farklı. O zaman yüreğimde iman varsa her şeye imanla bakarım ve görürüm. Gözüm bakar, yüreğim görür. Ona göre görür. O zaman sözü kulağım duyar. İkincisi, o sözü anlar. Çünkü zihnim Rabbin sözleriyle yoğrulmuş. Yüreğim ona olan iman var. O zaman bu sözü anlarım için bana söyledi. Ve onu yaşantımda uygular ve ürün verir. Tamam, sözü duydum, sözü anladım. Ama yaşantımda tutmuyorsam o sözün bana ne faydası var? Doktor hastayım diye doktora gittim. Doktor reçeteyi yazdı. İyice sana hastalığını tarif etti. Bu ilaçları kullanmazsan dedi, hastalığın ilerler. Hiçbir faydası olmaz. Sen gene bildiğin gibi, yani her şeyi işittin, anladın, hastalığın ne olduğunu bildin ama reçeteyi uygulamıyorsun. O zaman iyileşemezsin. Tohumun var, tarlan var, her şeyi biliyorsun ama tarlana o tohumu, tarlanı sürüp ekmiyorsun, ürün maalesef alamazsın. O zaman bu özellikler işte sevgiler iyi toprağı temsil eden herkeste bulunmalı. İmanlı olan herkeste bu tohum bulunmalı. Aynı meselenin Luka bölümünde anlatıldığında şöyle bir şey var. Yani tohumcu meselinde iyi toprağa düşenler ise diyor sözü işitince onu iyi ve sağlam bir yürekle saklayanlardır.
Yani ben sözü işitiyorum ama o sözü iyi, yani imanlı, sağlam, sadık bir yüreğimde saklamıyorum. Ve bunlar sabırla dayanarak ürün verirler. Saklayıp ondan sonra da yanlışlara karşı, dünyasal her türlü tehlikeye karşı dayanarak bu tohumu yeşertiyorlar. İlk olarak burada iyi ve sağlam olarak tanımlanan bir yürek var. Buradaki sağlam kelimesini incelersek, yaşantısını sağlam kaya üzerine temellendirendir. Yani akıllı adam evini ne üzerine koyuyor? Sağlam kaya üzerine, Yesus'un üzerine. O kaya odur. Yani onu üzerine temellendiriyor yaşamını. Ben de Yesus'un sözleri doğrultusunda bir yaşam kurmuşsam kendime, o zaman sağlam bir yüreğim var demektir. Çünkü temelim sağlam. Doğru ve samimi bir sevgiyle Rab'be bağlanmış bir yürektir. Adanmış ve sadakat ve dürüstlükle Rab'be itaat eden bir ruhsal yaşamım var. Budur sağlam yürek, sağlam zihin. İkinci olarak bu dürüst insanlar sözü duyuyorlar, sözü kabul ederler, sabırla dayanarak ürün verirler. Bu üç tutum çok önemlidir. Çünkü bu üç tutum Tanrı'nın bereketlerine kavuşmak için hayati tutumlardır. Tanrı'nın bereketlerini eksiksiz elde etmek için bir anahtardır. Yani sözü duyuyoruz, doğruyu biliyoruz, yapmıyorsak bereket gelmiyor, tıkanıyor bir yerde, bir yerde tıkanıklık var. Anlaşılıyor değil mi Armen'im?
Mutlaka.
Peki. O zaman bir seçim yapmalıyız sevgililer. Tanrı'nın eksiksiz bereketlerine kavuşmak, bereketini kalmak istiyor muyuz? İstemiyor musunuz?
Ben de nasıl
İstiyoruz mu? Şöyle bir de bir bakayım mı? Rabbim o zaman böyle bir isteksizlik görürsem derim ki istemiyorlar bunlar Rab. İstiyor musunuz Rabbim bereketlerini almak?
İstiyoruz, istiyoruz.
Bu söylediğim şeylere kulak verin.
İstiyoruz.
İstiyorsunuz da ne bileyim yani canı gönülden. Burada ben bir şey yapsak şöyle altın dağıtsak koşar herkes şey olur değil mi bazen? Ama bunlar da göksel altınlar değerler.
Bağırmamız lazım.
Ha tabii ki diyeceksiniz. O coşku yüreğinizden gelsin. O zaman tekrarlıyorum, bir seçim yapmalıyız. Tanrı'nın eksiksiz bereketlerine kavuşmak ve bereketlerini almak istiyorsak Tanrı'nın sesini işitmeyi ve itaat etmeyi öğrenmeliyiz.
O zaman duyan kulaklara ihtiyacımız var. Rab o sağıra dokundu, kulağını açtı ve ilk defa onun sesini işitti. Onun dilini dokundu. O dile dokununca o dil açıldı, ona yüceltti. Rab işte sözleriyle bizim kulağımıza dokunuyor, bizim dilimize dokunuyor, bizim gözümüze dokunuyor, kalbimize dokunuyor, zihnimize dokunuyor. Mısır'dan çıkış 15. bölümde bir şey var. Uyarı var bize. Yani neden Tanrı'nın sesini işitmeyi, itaat etmeyi öğrenmeliyiz? Tanrı'nın bereketlerini almak istiyorsak dediysek anahtar burada. Ben Tanrınız Rabbin sözünü dikkatle dinler. Gözümde doğru olanı yapar. Buyruklarıma kulak verir. Bütün kurallarıma uyarsanız Mısırlara verdiğim hastalıkların hiçbirini size vermeyeceğim dedi. Çünkü ben şifa veren Rabbim. Anlaşılıyor değil mi? Net. Sözü duyuyoruz ama hiç aldırış etmiyorsak o zaman şifa bulmamız, bereketlere ulaşmamız mümkün değil. O zaman Tanrı bizim kişisel doktorumuz olmayı teklif ediyor bize. Ancak bunun gerçekleşmesi için Tanrı'yı gayretle dinlememiz, onun reçetesini uygulamamız gerekiyor. Tanrınız Rabbin sözünü dinlerseniz hangi bereketleri elde edeceğinizi, dinlemediğiniz anda hangi belalara uğrayacağımızı yasanın tekrarı 28. ve 29. bölümleri okuyun. O 28. bölümde bereketler ve lanetler var. Dinlersek nelere kavuşacağını, çok uzun bölüm olduğu için ben burada vakit almak için okumuyorum. Çok korkunç belalar var ama aynı zamanda çok nefis bereketler var. Eve gidince yasanın tekrarı 28 okuyun lütfen. Biraz alışkanlık olsun. Ne işittiğimiz, nasıl işittiğimize dikkat etmeliyiz. Neyi kabul edip, neyi reddettiğimizi öğrenmeliyiz. Eyüp de diyor ki, 12. bölümde bu konuda çok yerinde bir öğüt veriyor. Ayet var. Damağın yemeği tattığı gibi kulak da sözleri denemez mi diyor. Yani bu yemek leziz mi diye tadıyoruz değil mi? Eğer onun diyorsunuz, beğenmediğiniz şey çıkartıyorsunuz değil mi? Acıysa, tatsızsa hiç ikinci kaşığı almıyorsunuz.
Aynı diyor bu yemek gibi kulağınız da sözleri diyor tatsın. Hoş olmayan bir sözle karşılaştığınız zaman tıkasın. Çünkü bu da bir anlamda yemektir. Gördüğünüz şey de bir yemektir. İşittiğiniz şey de bir yemektir. Konuştuğunuz sözler de bir yemektir. Neyle beslendiğimize dikkat etmeliyiz. Ağzın yemekle ilgili yaptığını kulakla işittiği sözlerle ilgili yerine getirmelidir. Ağzımıza acı veya hoş olmayan bir yiyecek koyduğumuzda yutmayıp hemen tükürürüz. Kulağın da işittiği her söze aynı şekilde davranmalı. Zihnimiz her düşünceye, yüreğimiz her isteğe, arzuya aynı şekilde davranmalı. Ruhsal yaşantımıza olumsuz veya yıkıcı olan her şeyi kabul etmemeli ve reddetmeliyiz. Yüreğimizin ve zihnimizin kapısını korumak için önce kulağımızın ve gözümüzün kapısını da korumalıyız. Bu önemlidir. Yani yüreğini korumak istiyorsan, oraya yanlış şeylerin zihnine girmesini istemiyorsan, kulağını ve gözünü, dış dünyanın pencereleri bunlar. Gördüklerinle, işittiklerinle zihin ve yürek harekete geçiyor. Yanlış sözler işitip zihnine yerleştirirsen, yanlış şeyler görüp onu zihnine ve yüreğine yerleştirirsen, onların da yanlış olduğu halde, geçici olduğu halde, seni günaha düşürüp hasta ettiği halde kabul edersen yaşantın başka yere gider. İzah edeceğim sonra. O zaman yüreğimizin ve zihnimizin kapısını korumak için önce kulağımızın ve gözümüzün kapısını korumalıyız. Yüreğin kapısını korumak istiyorsan önce gözünün ve kulağının kapısını korumalısın. İman haberi duymakla gelir diyor. Duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. İşitmek yoluyla gelen sadece iman değildir yalnız. İmansızlık da işitmek yoluyla gelebilir. Bugün çoğu genç nasıl, neye inanıyor? Niye ateist oluyor? İşittiği yanlış şeyleri kabullendiği için. O sözleri işitiyor. Yanlış şeyleri. Küfür nasıl yerleşiyor insanın yaşantına? İşiterek. Saygısızlık kelimeler çocuğun ağzından nasıl çıkıyor? Bunlar işiterek. Kimden görüyor? Çevresinden.
Oradan öğreniyor. O zaman bakın nasıl bu işittiklerimizin önemini, gördüklerimizin önemini, çevrenin insan karakterine olan etkisini görüyoruz. Onun için arkadaşlık ve çevre çok önemli. Yani bayağı boş sözlerden sakın diyor 2. Timoteos'ta. Çünkü bunlara dalanlar tanrısızlıkta daha da ileri gidecekler. Sözleri kangren gibi yayılacak diyor. Boş sözleri dinlemeye devam ettiğimizde bu sözler yüreklerimize ve zihinlerimize girecektir. Ve kanserin, yani sağlıklı bir bedeni kemirmesi gibi imanımızı yemeye başlayacaktır. İman, Tanrı sözünü işitmekle gelir. İmansızlık da dünyanın o yanlışlarını işitmekle gelir. O zaman gerçekten ne işittiğimize çok dikkat etmeliyiz. Bu yiyeceğe dikkat edelim. Arkadaşlarımızı ve ilişki içinde olduğumuz kişileri özenle seçmeliyiz. Bize doğru sözleri söyleyecekler ve öğretecek olan kişileri seçmeli ve dinlemeliyiz. İmanımızı yok edecek, yerle bir edecek kişilerle değil. Böyle kişilerle ilişkiye devam edersek ruhsal anlamda zehirleniriz. İmansızlarla diyor, aynı boyunduruğa girmeyin diyor. Çünkü doğrulukla fesadın ne ortaklığı, ışıkla karanlığın ne paydaşlığı olabilir. 2. Korintoslar'da da bu uyarıyı yapıyor. Daha bu konu aslında çok önemli. Rabbin bereketlerine, huzuruna, sağlığına kavuşmak istiyorsak Tanrı'nın sözünü dinlemeli ve ona itaat edip ürün vermeliyiz.
Bereket kaçıyor. Beray.